Evet, herkese Vietnam Vung Tau'dan merhabalar, selamlar, saygılar. Burası benim otel odam. Burası aynı, hani hem otel hem aynı zamanda böyle apart. Geçen videoda soranlar olmuş. Odayı işte az göstermişsin gibisinden yazanlar oldu. İşte böyle bir girişi var. Şöyle girişte bir portmantosu var. Şöyle içecekler, televizyon. Böyle normal otel, otel odasından bir tık daha büyük bir buzdolabı. Makyaj masası. İşte şöyle bir ocağı, aspiratörü, kettle'ı, lavabosu. Böyle de bir e, çamaşır makinesi var. Yak yedi kilogram, yedi nokta iki kilogram çamaşır yıkıyor. İşte şöyle bir çift kişilik bir yatağımız var. Penceresi var, kliması var. Böyle de güzel tuvaleti, banyosu mevcut. Burası iki kişilik bir oda. Buranın günlük kirası dört yüz yirmi T L. E, şu an Tet Bayramı olduğu için normalde burayı aşağıda resepsiyondaki kıza söyledim. Aylık yedi milyon donka, yani, e, yaklaşık iki yüz seksen dolara kiralayabilirsin dedi. Yani belki biraz daha pazarlık yapılsa veya uzun tutulsa, e, daha da ucuza tutulması mümkün olur. Tabii dediğim gibi, e, önceki videoda dediğim gibi daha ucuza ev bulmak, e, Facebook marketlerden vesaire falan mümkün. Yarın eğer, e, bir aksilik olmazsa işte motor kiralayıp başka apartları, üstünde sonsuzluk olan, havuzu olan apartları, işte, e, yiyecek alabilmek için pazar yerini falan çekmeye çalışacağım. Videoya yarın inşallah devam edeceğiz. Evet, herkese Vietnam'ın Vung Tau şehrinden selamlar, saygılar. Bugün yirmi sekiz Ocak iki bin yirmi beş Tet Bayramı. Çırağım gelmiş beni almaya. Şöyle sarı kaskını da takıyor. Biz de tenceremizi takalım. Vietnam'da tek uyulan kural. Kaskını tak, devam et. Biz şimdi akşam yemeği için İtalyan restoranına geldik. Ee, çırağımla birlikte birer tane pizza söyledik. Şöyle göstereyim. Çırağım da böyle söyledi. Ben vejetaryen söyledim. Şimdi biz bunları gö-, gömelim. Ondan sonra yani fiyatlarını da söyleyeyim. Bunların, e, fiyatları ne kadardı?
yüz yetmiş beş K falan ortalama.
yüz yetmiş beş K, yani ortalama iki yüz elli lira falan tanesi.
Pizzalar, pizzalar yüz elli K'dan başlıyor, üç yüze kadar falan var.
Aynen. yüz elli bin dong'dan başlıyor. üç yüz bin dong'a kadar pizza var ama benim yediğim pizza bu vejetaryen pizza yüz elli yüz altmış K. Ee, bu da yaklaşık iki yüz elli lira gibi bir fiyata tekabül ediyor. Biz bunları yiyelim. Biz şimdi çırağımla bilardo oynamaya geldik. Kutlamalara daha çok var. Diğer gittiğimiz H üç bilardo salonu kapalıydı Tet Bayramı'ndan dolayı. Böyle Venüs Bilardo diye bir bilardo salonuna geldik. Bayağı bir Vietnam halkı bilardoyu seviyor.
He? E, Amerikan oynayacağız, boş masa yok. Eyvah eyvah. Biz tuttuk. Şimdi çırağımla kısa bir bilardo yapalım. Burada müzik çaldığı için çok çekim yapmayacağım burada da. Biz bir oynayalım bakalım. Solu kapatmışlar ama arabalar herhalde. Motorlar girebiliyor.
Bu ne ya? <laughs> Burada da motor kullanıyorum ya. Ne diyeyim? Aa, giremiyorsun Jet abi. Muhtemelen buraya park edeceğiz, yürüyeceğiz salan.
Her yer süslenmiş, şehir süslenmiş aga. Baloncular, maloncular. İnşallah ışık patlaması olmuyordur. Veya titreme yapmıyordur kamera. Umarım düzgün bir çekim oluyordur. Abi bütün şehir pırıl pırıl, şıkır şıkır süslenmiş. Herkes buraya gelmiş. Sahile dediğim gibi motorları almıyorlar. Biz şimdi Circle'dan içecek içecek alacağız kendimize. Yavaş yavaş sahile doğru yürüyeceğiz. Motorları burada bıraktırıyorlar. Yani sadece yayalar girebiliyor. Bu yıl iki bin yirmi beş yılan yılı. İki tane yılan görseli koymuşlar buraya. Ejderha yılı bitiyor bu akşam. Her yer yılan süsleriyle süslü. Hatta yılanlardan kalp falan yapmışlar böyle. Ama yani insanlar normal bizim kutladığımız bir Ocak'taki yılbaşından daha fazla önem veriyorlar Vietnam halkı. Ya belki Çin'de falan da öyledir de. Dedik kızdaki boya bak. O da Ladyboy çıktı. Burada da varmış demek, her yerde varmış. Şöyle bilmiyorum gözüküyor mu kameradan ama karşıda güzel bir yılan heykeli yapmışlar böyle. İşte bazıları yöresel kıyafetler giymişler. Bazıları düğüne gider gibi süslenmişler. Abi inşallah güzel bir kutlama olur ya. Tayland'daki yılbaşına benzer bir kalabalık.
Và cho cô câu hỏi nha, đêm nay ai đã từng xem chương trình Anh Ai vượt ngàn chông gai vì Tây đâu ạ? Và ai đã từng xem chương trình Anh Trai Say Hi?
Heineken chào mừng các fan đến với thành phố Vũng Tàu, nơi có khung cảnh thiên nhiên tươi đẹp, đầy chất thơ, nơi thiên nhiên và di sản hòa cùng nền văn hóa giàu bản sắc, nơi vẻ đẹp bình yên.
Giơ tay lên nào. Tôi yêu Vũng Tàu. Tôi yêu Vũng Tàu. Tôi yêu Heineken. Yeah.
Çırağım ne diyorsun?
Vỗ tay lên nào.
Telif versin ama ha. Telif yeriz de keseceğiz oraları ya da kesemiyorsak. Ama nasıl iğne atsan yere düşmez yani. Bu arada çırağım sakalları kesti.
Baby. Baby. Vũng Tàu ơi! Vũng Tàu ơi! Và các bạn ơi, các giao thừa sắp đến rồi, mọi người đã sẵn sàng chưa hả? Mười, chín, tám, bảy, bốn, ba, hai, một, chúc mừng năm mới!
Tet videosuyla otel videosunu ayrı ayrı yapacaktım. Ama tembellikten iki videoyu birleştireceğiz. Dün akşam bir de gece kötü çekim, çekimleri yine kötü olmuş. Kamera çok titreme, ışık patlaması vesaire benzer sorunlarla karşılaştık yine. Ufakça Tet'ten bahsetmek istiyorum size. Çin ay takvimi, Tet yılbaşıları ve yaklaşık bir hafta on gün süren bir tatil. Resmi kurumlar da yirmi beş Şubat, şey yirmi beş Ocak ve iki Şubat arasında çalışmıyor. Ee, bazı işte bana arkadaşlar dönüş yaptı, soru sordular. Dediler işte ödeme sayfasına gidemiyoruz, e, vize başvurusunda gibi. Çünkü çalışmıyor. iki Şubat'a kadar çalışmıyor pazar günü. üç Şubat pazartesi günü, e, normal resmi kurumlar açılacak ve işlem yapmaya devam edecekler. Yani vizenizi doldurabilirsiniz belki ama öde, ödeme alınmadı diyecek. Ödemeyi ancak üç Şubat'ta yapabilirsiniz. Ya da başvurunuzu da üç Şubat'ta yapabilirsiniz. Hani neticede ödeme alındıktan sonra işleme girecek. E, üç iş günü minimum üç iş günü içerisinde vizeniz çıkacaktır. Yine aynı şekilde çoğu yer kapalı. Tet bayramı dolayısıyla fırınlarda kapanmış. Circle'larda ekmek bulamadık. İki gündür peynir domates kahvaltıya hasret kaldık. Böyle kendimize tavuklu hamburger söyledik bu sefer.
Çırağım da aynısını söyledi.
Kahvaltı niyetine.
Kahvaltı niyetine. Çünkü hani yiyebileceğimiz açıkçası çok fazla şey yok. Seçenek yoktu. Böyle bir kahvaltı söyledik kendimize. Birer tane kola söyledik falan. Biz şimdi bunları bir yiyelim. Ondan sonra e, pazar yerine doğru gidip böyle pazar fiyatlarını falan çekip iki videoyu birleştirip tek video haline getireceğiz. Bize afiyet olsun. Bye. Yol çıkmıyormuş. Balık pazarına geldik. Balık pazarı Tet'ten dolayı kapalıymış. Yani daha doğrusu üç tane, iki üç tane pazara gittik. Tet bayramından dolayı kapalı. Yol da burada bitiyormuş. Çocuklar bizden şans parası istediler.
Araç keyfi. Goodbye, bye bye.
Bye bye.
Bye bye.
Bye bye.
Keşke gezdim.
Karaoke'ler yapılıyor. Dualar ediliyor. Bak içiliyor, sofralar kurulmuş. Her yer böyle kırmızı sarı çiçeklerle süslenmiş. Kız çiçelerimiz giymiş ve şunlar da kumar oynuyor ha. Acayip kumar da var. Yemekler yeniyor içiliyor ama az önce şurada pazar yerinin girişinde bir kumar vardı. Abiler acayip bir kalabalık kurmuşlar. Bir yandan tapınaklar doğa, tapınakta dualar ediliyor. Yemekler yeniyor.
Hello.
Enjoy. Bakın burada abiler kumar oynuyor. Hello. Şurada pazar yerinin girişinde. Burası balık pazarı arkadaşlar. Maalesef kapalı. Hani Tet bayramından dolayı açmamışlar.
Hello, xin chào.
Yeah yeah. <laughs> Bir iki tane daha böyle pazar yeri vardı. Oraya da gittik. Orada da aynı şekilde kapalıydı. Tet bayramından dolayı hiç düşünemedim. Burada kalabalık kumar oynuyor. Büyük kumar var. Büyük kumar dönüyor.
Evet ya, güzel.
Burada da öyle. Her köşede büyük kumarlar dönüyor. Bir ilginç bilgi. Bankalar, resmi kuruluşlar falan kapalı. Normalde bizim orada olsa mesela bayram tatillerinde, e, resmi tatillerde kuyumcular da kapalı olur. İşte döviz büroları da kapalı olur. Burada Tet'te kuyumcular açık. Neden? Çünkü buradaki insanlar işte karılarına, sevgililerine veya sevdiği insanlara altın hediye ediyorlarmış Tet bayramında. Tet dolayısıyla kuyumcular resmi tatilde şu an açık. Çok enteresan. Bakın tele, telefon mağazası kapalı. Karaoke'ler yapılıyor.
Çoğu işletme kapalı böyle bu şekilde. İşte evinin altında iş yapanlar veya yeme içme işte gıda işi yapanlar falan bazıları açık. Ama müthiş bir kumar dönüyor. Pazar yerleri kapalı olunca biz de sahile gelelim dedik. Baktık insanlar plaja iniyor. Dedik biz de inelim. Ama plajda büyük bir çalışma var. Buraya herhalde sahil yolu yapacaklar diye tahmin ediyorum. Geniş bir sahil yolu, ağaçlandırma vesaire falan. Deniz öyle girilecek gibi değil ama lokal turistler, yani Ho Chi Minh'den falan gelenler, yakın civarlardan gelenler işte gelmişken tatilin tadını çıkarmak istiyor. Böyle çoluk çocuğu almışlar gelmişler denize. Ama deniz dalgalı, kirli. Kirli derken çamur gibi su hatta. Yani yüzülecek deniz değil. Buranın deniz mevsimi, yüzülecek zamanı Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz'muş. Öyle bilgi aldık. Ama insanlar gene de gelmişken hava soğuk değil, yirmi yedi yirmi sekiz derece. Su da soğuk değil. İşte çoluk çocuk tatilin, suyun keyfini çıkarmaya çalışıyorlar. Yani yüzülen deniz demiştim, öbür sahilde yok öyle bir şey. Bu taraftaki sahilde ayakkabılar var ayağımda. Çok böyle suya yanaşamayacağım. Böyle boydan boya baktığınız zaman bayağı bir uzun bir sahili var aslında. Bir iki üç kilometre belki daha fazla. Bayağı da bir insan var. Hava biraz kapalı. Hafif serin, yirmi yedi derece. Ama Vietnam halkı zaten beyaz tenli kalmak istedikleri için çok güneşli havada böyle güneşlenmeye falan gelmiyorlar. Ya sabah çok erken saatlerde e, güneş doğmadan önce falan gelip suya giriyorlar. Ya da böyle işte akşam saati güneş kızgınlığını kaybettikten sonra gelip denize giriyorlar. Burası da böyle. Şu arkamda gördüğünüz böyle büyük binalar da şu, ben e, az şurada ileride Agai diye bir tower'da kalmıştım böyle. Oranın fiyatını da söyleyeyim. Böyle çift yatak odalı. İşte içinde çamaşır makinesi, buzdolabı, Ondan sonra işte televizyonu, iki tane kliması falan vardı. üç yüz elli liraya tutmuştum Ekim ayının yirmi dokuz ve otuz bir gecesinde. Şey pardon, özür dilerim. otuz bir Ekim ve iki Kasım arasında iki gece tutmuştum. Üstünde sonsuzluk havuzu var, işte saunası var. E, altında restoranı, marketi, her şey var. Geceliği bana yedi yüz elli lira gibi paraya gelmişti. E, tabii Agoda'dan biraz iade alıyorduk. E, geri ödemesi falan vardı. Onlarla beraber böyle altı yüz lira, altı yüz elli lira gibi paralara geldi. Ama şu anda Tet'ten dolayı müthiş pahalı. Günlüğü bin lira, bin beş yüz lira falan çekiyor. Ama Mart ayına falan baktım. Mart ayından sonra fiyatlar bayağı bir düşüyor. dört yüz dört yüz elli liralara falan iniyor. Ama tabii dediğim gibi buranın Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz gibi olduğu için sezonu o aylarda da muhtemelen biraz yüksek olacaktır diye tahmin ediyorum. Ondan sonra yine, e, fiyatlar çok ucuz, e, rakamlara düşecektir ciddi anlamda. Ya Tet'le ilgili de söyleyeceklerimiz bu kadar. Vietnam işte sahilini, pazar yerlerini dolaşamadık. Yani dolaştık gittik ama kapalıydı. Bugün dediğim gibi müthiş bir kumar dönüyor, şey dönüyor. E, sokaklarda her yerde ateş yakıyorlar böyle. Sahte dolar falan yakıyorlar. Takvim yaprakları yakıyorlar böyle. Onların da kendilerini işte kötü ruhlardan koruduğuna veya işte ölülerine işte dua ettiklerine veya işte bu yeni yılın onlara şans, para, kazanç, bereket getireceklerine inanıyorlarmış. Bize de getirdi. Biz yakmadık bir şey ama hani, e, yeni yıla girdik bugün birinci gün herhalde. E, dün akşam kutlamalar oldu işte izlediğiniz gibi zaten. YouTube ilk defa ödeme yaptı. iki bin yirmi beş yılında.
Bu akşam loca kapatıyorum işte abi.
Bu, bu akşam loca kapatıyormuş. Bize şans getirdi diyelim. Bu videoluk bu kadar olsun. Önümüzdeki video videolarda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
Abone olmayı, beğenmeyi, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Abone oluyoruz, like atıyoruz, yorum yapıyoruz. Arkadaşlarımıza da bağlantıyı gönderiyoruz. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.